Selamünaleyküm. Aracınızda Hardwax seramik kaplama olursa aracınıza ne olur? Hemen bakalım. İşte aracınız tıpkı böyle suya, yağmura karşı su iticilik ve kir iticilik sağlar. Boncuklanmayı görüyorsunuz. Aracın üstünde su durmuyor. Camınızda da keza aynı şekilde. Aracın plastik aksamlarında da keza aynı şekilde. Tüm camlara, tüm plastik aksamlara, aracın her yerine uygulanmış durumda. Bu aracınızın zorlu kış şartlarına ve e, olası yaz sıcağına karşı korunmasında muazzam bir rol üstlenmekte. İşte gördüğünüz gibi aynı zamanda bakın camlara, aynalara sürdüğünüzde, kapladığınızda ürün su iticilik sağlıyor. Görüşünüzde, yani güvenlik anlamında da büyük bir katkı sağlıyor. Görüyorsunuz şurada plastik aksam, şurada metal aksam. Farına kadar her yerinde uygulayabilirsiniz. Hardwax Detailers seramik kaplama. Ürünümüz yirmi mililitre ve elli mililitre formlarındadır. Uygulaması tüm plastik aksam, kaporta, cam, e, ve jantlarda, e, uygundur. E, detaylı bilgi için tarafımıza ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.